Atilla Serin'le devam edeceğiz. Namı diğer Ati 242. Ünlü rapçinin habere konu olmasının sebebi ise ne çıkardığı yeni bir albüm ne de çektiği klip. Ünlü rapçi Antalya'da arkadaşlarıyla birlikte restoran bastı. İş yeri sahibi ve ailesini öldüresiye darp etti. İşte o anlar.
Bana baktı şeytan bir dujda. Ati var ya gezdim ben onunla. Tanımazdın eskiden oysa.
Ünlü rapçi arkadaşlarıyla restoran bastı, iş yeri sahibi ve ailesini tekme tokat dövdü.
Bir tanesinde bıçak vardı, eşime savurdu.
İş yerinden o aileyi zorla dışarı çıkaran Ati ve yanındaki saldırganlar işte tam bu noktaya kadar onlara şiddet uyguladı.
Bir tanesi sandalyeyle vurmaya başladı.
Atilla Serin, namı diğer Ati 242, sosyal medyada milyonlarca takipçisi olan rapçi, iddiaya göre yemek yediği bir restorandan hesap ödemeden kalkmıştı.
Şahıs olarak ben sen tanımıyorum. Benim tanıdığım düğün salonu olduğu burada. Arabasını buraya park etti. Mekan benim mekanım, kimse bir şey diyemez diye bir laf atması oldu.
İş yeri sahibiyle aralarında çıkan tartışma sonrası Ati 242 yanına arkadaşlarını da alarak geri döndü.
Eşim ne diyorsun sen demeye kalmadan bir anda baktığımda 6-7 kişi üzerinde yumruklamaya başladı.
Ünlü rapçi ve arkadaşları Ali Rıza Şimşeker'i öldüresiye darbetti.
Vay Ati.
Araya giren eşi ve kızı da yumruklardan nasibini aldı.
Annemi aldılar, yere vurdular kafasından tutup.
Senden beklemezdim kardeşim.
Ben ona yardıma koştum.
Üstelik sadece darp da değil, iddiaya göre Ati 242 para ve cep telefonlarını da gasp etti.
Üzerimde 3 milyar para vardı. O parayı aldılar. Kızım telefonu düşürdü.
Yuh amına koyayım.
Telefonu almak için yönlendiğimde Ati ile göz göze geldik. Telefon benim diye seslendiğim halde telefonumu alıp kaçtı.
Ünlü rapçi ve arkadaşlarının saldırısına uğrayan aile karakola giderek şikayetçi oldu.
Arabesk yaşantım, aga pes. Ha, sen trap mi?